Sana bu satırları bir sonbahar gecesinin felç olmuş köşesinden yazıyorum. Beş yüz mumluk ampullerin karanlığında saatlerdir boşalan kadehlere şarkılarını dolduruyorum. Tabağımdaki her zeytin tanesine simsiyah bakışlarını koyuyorum. Ve kaldırıp kadehimi bu rezilcesine yaşamların şerefine içiyorum. Burası Agora Meyhanesi, burada yaşar aşkların en madarası ve en şahanesi. Burada saçların her teline bir galon içilir. Sen bu sekiz köşeli meyhaneyi bilmezsin ama bu sekiz köşeli meyhane seni iyi bilir. Burası Agora Meyhanesi. Burası arzularını yitirmiş insanların dünyası. Şimdi içimde sokak fenerlerinin yalnızlığı, boşalan ellerimde kahreden bir hafiflik. Bu akşam, ulan bu akşam umutlarımı meze yapıp içiyorsam elimde değil. Bu da bir nevi namuslu serserilik. Dışarıda hafiften bir yağmur var, bu gece benim gecem. Kadehlerde alayımı semaların raks ettiği, gönlümde bütün dertlerin hora teptiği gece bu. Camlara vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana olan susuzluğumu. Birazdan plaklarda şarkılar susar, kadehler boşalır, umutlar tükenir, mezeler biter. Biraz sonra bir mavi ay doğar tepelerden bu şehrin, bu sarhoş şehrin üstüne. Birazdan bu yağmur da diner. Sen bakma benim öyle delice efkarlandığıma, mendilimdeki o kızıl lekeyi de boş ver. Yarın gelir çamaşırcı kadın her şeyden habersiz onu da yıkar. Sen mesut ol yeter ki. Ben, ben olmasam da olur. Sen mesut ol yeter ki. Dedim ya, dedim ya burası Agora Meyhanesi. Bir tek iyiliğin tüm kötülüklere meydan okuduğu yer. Burası Agora Meyhanesi. Burası kan tüküren mesut insanların yeri. Mesut insanların yeri. Seyyar Radyo.